Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber kedimin hareketlerini çekiyoruz. Umarım atlar. Bu sırada iki yüz hızlandırmış hale getireyim mi? Daha kedi. Bir dakika. Şu anda bize çok yavaş geliyor ama siz bunu iki hızlandırılmış halde izleyeceksiniz. Arkadaşlar bize yavaş geliyor ama size hızlandırılmış halde gelecek sanırım. Öyle olması gerekiyor yani. He.
Hadi kapat kapat.
Tamam tamam. Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber kedimin hareketlerini çekiyoruz. Umarım atlar. Bu sırada iki yüz hızlandırmış hale getireyim mi? Daha kedi. Bir dakika. Şu anda bize çok yavaş geliyor ama siz bunu iki hızlandırılmış halde izleyeceksiniz. Arkadaşlar bize yavaş geliyor ama size hızlandırılmış halde gelecek sanırım. Öyle olması gerekiyor yani. He.
Hadi kapat kapat.
Tamam tamam.